Ben üç kıtada toprakları olan koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentiyim. Yüzlerce yıllık tarihinin eserleri yatar bağrımda. Fatih Sultan Mehmet'ten beri Osmanlıyım, Türk toprağıyım. Yıl 1922. Bana sahip olmak isteyen Avrupa devletleri tarafından işgal altındayım. Halkım gibi ben de perişanım. Padişah sarayında sırt dönmüş halkına. Halk perişan, gelecekten kaygılı. Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Yok mu kurtaracak bahtı kara maderini?
Bu karanlığın içinden bir güneş doğdu. Adı Mustafa Kemal, halkının umudu oldu. Adı Mustafa Kemal.
Vatanın bağrına dayanmış hançerini bulunur elbet. Kurtaracak bahtı kara madenini. Geldikleri gibi giderler.
Atlayıp köhnemiş Bandırma vapuruna umut taşıdı Anadolu'ya.
Ben Karadeniz'de küçük bir şehrim. Mustafa Kemal'in Bandırma vapuruyla bana gelir. Bu vapur umut yüklü, bu vapur inanç yüklü. Kurtuluş Savaşımızın başladığı yer benim. 1919 Mayıs'ın 19'u milli mücadelemizin başlangıç tarihidir ve bu şeref de bana aittir. İşte gülüyor büyük lider, o her zaman halkına önder.
Vatanı ve milleti kurtarabilmek için Osmanlı Devleti tarafından tarafıma verilen tüm rütbelerimi geride bıraktım. Tek çarem sivil olarak milletimin başına gelip halkımı milli mücadele için birlik ve beraberlik içinde savaşmaya çağırmaktı. Samsun'u ve Samsun halkını gördüğümde memlekete dair bütün kararlarımı yerine getirebileceğime kuvvetle inandım. Samsunlularda gördüğüm vatanseverlik ve fedakarlık duygu ve düşüncelerimde olumlu bir inanca yetti bile.
Anadolu'nun bağrında küçük bir şehrim. Mustafa Kemal Paşa Havza'dan Amasya'ya gelerek burada kapsamlı bir genelge başlatıyor. Tarih 22 Haziran 1919.
Bütünlüğü ve milletin bağımsızlığını tehlikedir. İstanbul hükümeti sorumluluğunu yerine getirememektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır.
Dadaşlar şehrin yiğitlik, mertlik biter bacaklarında, düşman yurdu paylaşmak istemiş. Durur mu hiç Erzurum, durur mu hiç Dadaş bunun karşısında? Mustafa Kemal'im gelmiş vatanın kurtuluşu için. Tarih 27 Temmuz 7 Ağustos 1910.
Sınırlar içinde vatanın bir bütünlüğü parçalanamaz. İstanbul hükümeti vatanı koruyamayacak hale gelirse Anadolu'da bağımsız hükümet kurulacaktır. Halk hep birlikte işgallere karşı mücadeleye girişecektir.
Ozanların, aşıkların memleketiyim. Anadolu insanının mertliği yoğrulur topraklarımda. Kadını, çocuğu, yaşlısı, genci, diz çökmemiş çökmeyecek düşmana. Şimdi artık daha gururluyum. Mustafa Kemal Paşa gelmiş bana. Vatanın kurtuluşunda ben de varım. Tarih 11 Eylül 1919.
Sivas Kongresi bağımsızlık yolunda atılan en önemli adımdır. Artık İstanbul hükümetiyle hiçbir bağımız kalmamıştır. Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez. Efendiler ya istiklal ya da ölüm.
Kongrelerde alınan kararlar doğrultusunda yurdun çeşitli yerlerinde düşmana karşı savaş başladı. Türk halkı vatanını korumak ve özgürlüğüne sahip çıkmak için canını dişine takarak düşmana karşı koydu. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Düşman bizim yurda gelmiş, şu feleğin işine bak. Pek şanlıyız. Düşman bizim yurda gelmiş, şu feleğin işine bak. Pek şanlıyız. 23 Nisan 1920 genç Türkiye'nin kalbi Ankara'dan atıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da açılıyor. Düşmanı yurttan atmak için pek çok cephede savaş sürmektedir. Düşman kuvvetleri adım adım gerilemektedir.
Tarih 20 Ağustos 1920. Büyük taarruzu yönetmek için Mustafa Kemal gizlice Akşehir'e gelerek cephe komutanı İsmet Paşa'ya 26 Ağustos sabahı için taarruz emri verdi.
30 Ağustos 1922 Başkomutan Meydan Muharebesi kazanıldı.
Düşmana atılan ilk kurşun benim. Ben Hasan Tahsin'im. Tarih 9 Eylül 1922. Türk süvarileri İzmir'e gelip Kadifekale'ye Türk bayrağını astılar. Efelerin yiğitleri.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.